Zaman zaman MHP ile iktidar arasında özellikle bürokraside adam paylaşmalarda sıkıntılar olduğu gündeme gelir. Bu sefer MHP son emniyet müdürleri kararnamesinden rahatsızmış. Özellikle kendilerine yakın isimlerin tasfiye edildiği, pasif görevlere atandıkları, bazılarının merkeze çekildiğini iddia ediyorlar. Türk Gün Gazetesi başyazarı ki ismi Yıldıray Çiçek. Genelde bazı şeyleri onun üzerinden söyletiyorlar. Tekrar bir paralel yapılanma söz konusuymuş. İşte cemaatler, tarikatlar diyorlar ama esas söyledikleri bizim adamlara neler yaptınız. Bu da MHP'nin Genel Başkan Yardımcısı burada Ali Yerlikaya'ya çakıyor. Diyor ki istatistik veriler paylaşmayı sözüm ona vazife gören anlayış yerine kahramanlara sahip çıkan. <laughs> Kahramanlar da kendi adamları. Yani her türlü mafyayı kollayan, her türlü cinayeti örtbas eden adamlar da kahramanmış. Onlara sahip çıkan ve zafiyet oluşturmayan iradeye sahip olmak lazımmış. Tolga Şardan'ın da bir yazısı var. Burada Süleyman Soylu da dolaylı olarak Devlet Bahçeli'ye ulaşıp işte bu kahramanların tasfiye edildiğini falan söylemiş. Yani MHP rahatsız. Bazı iddialara göre yakında valiler ve kaymakamlar kararnamesi çıkacak. Onunla alakalı da ön almaya çalışıyorlarmış.